Yahya Bostan. Atina'nın kimyası bozuldu. Bodrum ve Datça sularında görülen Yunan sahil güvenlik botlarını biliyorsunuz. Bu Türk toplumunu huzursuz etmeye dönük bir provokasyondur. Atina bununla da kalmadı. Yunan lobisi Amerikan Kongresi'ne gönderdiği mektupta Türkiye'yi düşman ülke gibi lanse etti. Ama öte yandan Yunanistan Başbakanı Miçotakis üstelik Birleşmiş Milletler kürsüsünde yeni şeyler söyledi. Türkiye ile deniz yetki alanlarının belirlenmesi için fırsat var, cesur olmalıyız dedi. Bu büyük bir açıklamadır. Birbirine zıt ama eş zamanlı yaşanan bu gelişmeler ne anlama geliyor? Cevaplayayım. Ard arda yaşanan üç gelişme Atina'nın kimyasını bozdu. Çelişkiler savrulmayı işaret ediyor. Şimdi bu gelişmelere mercek tutalım. Doğu Akdeniz'de yeni statüko. Ankara'nın Mavi Vatan doktrinini ortaya koymasının nedeni Amerika liderliğindeki bir konsorsiyumun Doğu Akdeniz'de Türkiye'yi kıyılarına hapsetme girişimiydi. Türkiye buna Libya Anlaşması'yla karşılık verdi. Yunanistan da bunun üzerine Mısır'la anlaşma imzaladı. Doğu Akdeniz'de yükselen gerilim sahada oluşan bu yeni statüko sonrasında dindi ya da ertelendi. İşte bu statükoda geçtiğimiz ay derin bir kırılma yaşandı. Mısır Cumhurbaşkanı Sisi'nin dört Eylül tarihli Ankara ziyaretinden bahsediyorum. Mısırlı bir yetkilinin de dediği gibi ziyaret Doğu Akdeniz'i de kapsayan daha kapsamlı stratejik işbirliği arayışıydı. Atina'nın bundan endişeleneceğini öngörmüştüm. Bunu altı Eylül'de Doğu Akdeniz'de tektonik kırılma beklentisi başlıklı yazıda anlatmıştım. Ancak ziyaretin etkisinin bu kadar çabuk ortaya çıkmasını beklemiyordum. Atina, gelişen Türkiye-Mısır ilişkilerinin Doğu Akdeniz'le ilgili yeni bir anlaşmayla taçlanmasından korkuyor. Böyle bir anlaşma olursa, ki işaretler geliyor, Yunan tezinin temelini oluşturan Atina-Kahire Anlaşması boşa çıkacaktır. Bu anlaşma Mısır için kayıptır. Mısır Akdeniz'de yirmi bir bin kilometre kare alanı kaybetmiştir. Yunanistan Başbakanı Miçotakis'in Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda yaptığı konuşmanın sebebi şudur. Atina, Doğu Akdeniz'de ayağının altındaki halının çekileceğini görüyor. Miçotakis işte bu yüzden Türkiye ve Yunanistan arasındaki deniz yetki alanlarının belirlenmesi için fırsat penceresi doğdu, bunu değerlendirmek için cesur olmalıyız diyor. Önümüzdeki süreçte yapılacak Türkiye-Yunanistan Yüksek Düzeyli Stratejik Konsey toplantısında bu konuda bir gelişme yaşanacak mı göreceğiz.
Türkiye F otuz beş programına geri mi dönüyor? Atina'yı endişeye sevk eden ikinci gelişme Türkiye ile Amerika arasında yapılan görüşmelerdir. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Türkiye'ye dönük CAATSA yaptırımlarının kalkması için görüşmeler yapıldığını söyledi. Bu da büyük bir açıklamadır. F otuz beş projesini yakından ilgilendirmektedir. Fidan'ın bu konunun bir ayak bağı olduğu konusunda her iki taraf hemfikir sözleri önemlidir. Bu açıklamalar Türkiye'de değil ama Yunanistan'da büyük bir tartışma başlattı. Amerika'nın Güney Kıbrıs Rum kesimiyle savunma alanında imzaladığı işbirliği anlaşması Atina'ya yeterli gelmedi. Türkiye'nin F otuz beş programının dışında tutulması için kampanya başlatıldı. Amerika'daki Yunan lobisi Helen Amerikan Liderlik Konseyi, kongre üyelerine zehir zemberek ifadelerin yer aldığı bir mektup gönderdi. Yaptırımlar kalkıyor. Yunan Katimerini gazetesi, F otuz beş programına tekrar dahil edilme karşılığında S dört yüzlerin İncirlik'te Amerika kontrolünde olacağını öne sürdü. Amerikalılar gerçekten bunu önermiş ancak Ankara kabul etmemiş. Milli Savunma Bakanlığı kaynakları bu iddia için üçüncü ülkelerin algı oluşturma çabası nitelemesi yaptı. Yunan endişelerine tuz biber olan bir gelişme de Dışişleri Bakanı Fidan'ın gayri resmi A B Dışişleri Bakanları toplantısına davet edilmesidir. Fidan bu toplantıda iki bin on dokuzda Türkiye'ye uygulanan yaptırımların kaldırılmasını istedi ki bu yaptırımların sebebi Doğu Akdeniz'dir. Üstelik bu konuda ilerleme var. Kanada, İsveç, Hollanda gibi ülkeleri Norveç izledi, on bir Eylül'de Türkiye'ye dönük yaptırımları kaldırdı. Yunanistan bu sürecin CAATSA meselesine gittiğini görüyor olmalı. Almanya hala ayak diriyor. İşte Bodrum ve Datça kıyılarında gördüğümüz Yunan botları tam da bu konjonktürde kara sularımıza girdi. Son tahlilde Atina, Türkiye'nin batı başkentleriyle sorun yaşamasını ister. Kriz ve gerilimden beslenir. Kriz yoksa kriz çıkarır. Türkiye'nin F otuz beş programının dışında tutulması, Ankara'ya uygulanan savunma sanayi yaptırımlarının sürmesi Atina'nın beklentisidir. Bu yüzden yeni provokasyonlara karşı hazırlıklı olmalı. Yahya Bostan, Yeni Şafak. Yahya Bostan, Amerika ve İran hangi başlıklarda anlaştı? İsrail Gazze'den sonra Lübnan'a da saldırdı. Bu gelişmeye bakılarak bölgenin büyük bir savaşa gittiği söyleniyor, ancak gelen işaretler aksini gösteriyor. İran açık meydan okumalarına rağmen Gazze'de harekete geçmedi. Üst düzey komutanları öldürülürken sessiz kaldı. Şam'daki büyükelçiliği hedef alındığında tansiyonu düşürecek bir pozisyon aldı. İsmail Haniye Tahran'da öldürüldüğünde süreci zamana yaydı. Lübnan saldırısından sonra da İran'dan gelen açıklamalar Tahran'ın diplomasiye şans tanıdığını bizlere söylüyor.
Tahran neden bu pozisyonu alıyor? Arka planda Amerika ve İran arasında yapılmış bir anlaşma mı var? İşaretler çok güçlü bir şekilde evet diyor. Nasılını anlatayım. Her şey o konunun etrafında dönüyor. Amerika'nın temel perspektifi bölgedeki varlığını minimize etmek ve odağını Çin'e kaydırmak. Her şey bunun etrafında dönüyor. Çıkış stratejisi şu iki ayağa oturuyor. bir. İsrail'in güvenliğinin sağlanması, bunun için İran'ın İsrail çevresindeki Lübnan ve Suriye etkinliğinin azaltılması. Bu yüzden Gazze, Lübnan ve Suriye'nin güneyinde İsrail kontrolü isteniyor. iki. Arap ülkelerinin bir araya getirilerek İran'ın dengelenmesi. Bölgenin gerilim üzerinde bölünmüş bir şekilde tutulması. Amerika'nın Çin'e odaklanması Trump döneminde başladı. Küre İttifakı tam da yukarıdaki amaca hizmet için kuruldu. Trump'ın yine iki bin on sekizde askerlerini Suriye'den çekmek için Türkiye ile anlaşması da Çin'e odaklanma perspektifiyle ilgiliydi. Trump gidince Küre İttifakı dağıldı ama strateji devam ediyor. Biden yönetimi de Suudi Arabistan liderliğinde Arap Birliği kurmaya çalışıyor. Aynı zamanda İsrail'e ödünsüz destek veriyor. Dönüm noktası iki bin yirmi üç oldu. iki bin on dokuz yılında Amerika-Rusya-İsrail arasında gizli bir görüşme yapıldı. Burada İran'ın Suriye'deki varlığının ortadan kaldırılması kararlaştırıldı. Ruslar, İsrail'in Suriye'deki operasyonlarına göz yumdu. Kasım Süleymani bu toplantıdan altı ay sonra öldürüldü. Yaklaşık dört yıl boyunca süren düşük yoğunluklu çatışmada iki bin yirmi üç yılı dönüm noktası oldu. Amerika bölgeden çekilme çalışmalarını hızlandırdı. Türkiye ile masaya oturup terör örgütü P K K'nın ne olacağını konuşmaya başladı. Amerika'nın çıkış hazırlıkları hızlanınca İsrail etrafında güvenlik çemberi oluşturmak için yedi Ekim'i fırsata çevirdi. Bölgede varlığını artıran Amerika ordusu gözetiminde önce Gazze'ye girdi. A B Yüksek Temsilcisi Borrell, İsrail'in Batı Şeria'yı da ilhak etmek istediğini açıkladı. Şimdi Lübnan'a saldırıyor. En başından beri yazdığımız gibi Hizbullah'ın Litani Nehri'nin kuzeyine çekilmesini istiyor. Anlaşmanın detayları ortaya çıkıyor. Peki İran itibarını sarsan bunca saldırı karşısında neden sessiz kalıyor? Çünkü Amerika ve İran'ın anlaştığı söyleniyor. Mayıs ayında bu köşede Amerika-İran gizli görüşmesinde ne konuşuldu diye sormuştum. O tarihten bu yana yaşananlar gizli görüşmede mutabık kalınan başlıkları gözler önüne seriyor. Sıralayalım. bir. Amerika'nın beş Kasım seçimlerinden sonra nükleer müzakerelerin yeniden başlaması konusunda Tahran'a söz verdiği söyleniyor. Hatta kapsamlı siyasi müzakerelerden bahsediliyor. İran nükleer müzakerelerin ardından yaptırımların kaldırılmasını talep ediyor. İran Cumhurbaşkanı Pezeşkiyan, New York'ta yaptığı açıklamada nükleer müzakerelere yeniden dönmek istediklerini söyledi. Nükleer anlaşmanın taahhütleri tam olarak yerine getirilirse diğer konularda da müzakereye girebiliriz dedi.
iki. altı ay süren görüşmelerin ardından Amerika geçtiğimiz günlerde Irak'tan çekilmeyi kabul etti. Amerika zaten bölgeden çıkmak istiyordu ancak Irak'ı İran'la pazarlık konusu yaptı. Bu haber çıktıktan birkaç gün sonra Pezeşkiyan da gövde gösterisi niteliğindeki ilk ziyaretini Irak'a yaptı. Hatta Bafel Talabani ile selfie pozu verdi. üç. İran için Gazze ya da Batı Şeria önemli değil. Ama Hizbullah önemli. Hizbullah'a yakın medya organları örgütün İsrail'e neden yanıt vermediğini İran'dan onay çıkmadı gerekçesine bağlıyor. Pezeşkiyan, Hizbullah İsrail'e karşı tek başına duramaz diyor. İran, Hizbullah'ın Lübnan'daki varlığına dokunulmasını istemez. Ama yaşananlar karşısında bu sessizlik, örgütün kuzeye çekilmesi konusunda bir mutabakat mı var sorusunu gündeme getiriyor. dört. Hizbullah, İsrail ve Amerika için bir sorun ama Yemen'deki İran'a müzahir gruplar sorun değil. Bu yüzden hiç gündeme gelmiyor. Yemen'deki güçlerin Suudi Arabistan'ın dengelenmesi için orada kalması Amerika'nın da çıkarına. beş. Amerika-İran müzakeresinde Suriye dosyasının açıkta bırakıldığını düşünüyorum. Nitekim İran, Suriye'nin Suudi Arabistan liderliğindeki konsorsiyuma entegre edilmesine karşı çıkıyor. Ülkedeki varlığını devam ettirmek istiyor. Bu yüzden hem Amerika'nın hem de Rusya'nın Suriye dosyasını Türkiye ile konuşmak istediği görülüyor. Nitekim Amerika P K K bahsini açıyor, Ruslar Esad'la diyalog sürecine ön ayak oluyor. Suriye dosyası açıkta kalırsa bir sonraki çatışma alanı burası olacaktır. Yahya Bostan, Yeni Şafak.